Herkese selam kızlar. Sefamerve'nin 11-11 kampanyası yine tüm hızıyla devam ediyor. Bu sefer çok güzel bir pantolonla geldim. Size anlatmak için sabırsızlanıyorum. Hemen yakından ürünün detaylarını göstermek istiyorum. Ürünümüz kumaş pantolon olarak geçiyor. Yüksek beldir kızlar. Benim boyum 1.73, ben de bu şekilde durdu. Biz böyle spor bir kombin yapmayı tercih ettik ama siz isterseniz üstüne şifon bir gömlek giyerek yine altına topuklu bir ayakkabı giydiğinizde özel günlerinizde bile çok rahat kullanabileceğiniz bir ürün. Ürünümüz astarsızdır. Hiçbir şekilde iç göstermez. Şöyle içten bir tane fermuar detayı mevcut, gizli fermuar. Bir tane de düğme detayı bulunuyor kızlar. İster spor ister klasik kullanabileceğiniz, gerçekten hayatınızı kolaylaştırabilecek çok güzel bir parça. Ve herkesin dolabında olması gereken parçalardan bir tanesi. Ürünümüz geniş beden aralığındadır kızlar. 36 ve 56 bedene kadar seçeneklerimiz mevcut. Tam kalıptır. Kendi bedeninizi tercih edebilirsiniz. Şimdi ürünün fiyatını açıklıyorum. Ürünümüz bugüne özel sadece 111 TL. Şu anda kampanyada, stokları tükenmeden bence acele edin, kaçırmayın.